Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde driver methods'lardan devam edeceğiz. İlk dersimizde driver'ı oluştururken Chrome Driver Exe'sinden yararlandık. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Chrome Driver Exe'sini indirdiğinizde tamam, sitemize ulaşabildik, herhangi bir sorun yaşamadık. Ama Chrome güncellendiğinde veya başka bir tarayıcıyı kullanıyorsanız ilgili tarayıcınız güncellendiğinde sizin o exe dosyanız, şundan bahsediyorum, Chrome Driver Exe dosyanız çalışmayabilir. Bir hata verir. İkisi uyumlu değil diye. Bu sorunu nasıl çözüyoruz? WebDriver Bonnie Garcia kütüphanesine ekleyeceğiz. Bu sayede de driver'ı otomatik almasını sağlayacağız. POM.xml'in içine eklememiz gerekiyor. Google'dan Maven Repository'den ben bunu önceden indirdim. Buraya ekleyeceğim. Load Maven Changes diyor. Buraya tıkladığınızda değişikliği güncellemiş olacağız. Yüklemiş olacağız daha doğrusu. Yükleme işlemi gerçekleşti. Şimdi yavaş yavaş testlerimizi yazalım. Arkadaşlar, burada Chrome Driver'ın kurulumunu yapacağız. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. WebDriver Manager GitHub Bonnie Garcia'dan geliyor. Chrome Driver nokta setup. Bu şekilde kurulumunu gerçekleştirdik. Şimdi Chrome Driver'dan bir nesne oluşturmamız lazım. WebDriver driver eşittir new Chrome Driver. Buradaki driver'ın özelliklerini kullanacağız tek tek. Şimdi gitmek istediğimiz sitelerin URL'lerini vereceğim. Şimdi burada yazan testimizi gerçekleştirelim. Amazon sayfasına gitmek için driver.get diyoruz. İçine bir string URL vereceğiz. URL gitmek istediğimiz yerin URL'i, get metodu ile de ilgili siteye gitmeyi sağlıyoruz. İlk olarak Amazon'a gidelim. Sayfa başlığını konsola yazdırınız. Konsolumuz burası. Bazı bilgileri yazdırmanız bizim için fayda sağlar. Örneğin bir testte beklenenle var olanı karşılaştırırız. Bu şekilde siteye gideriz, başlığı alırız, URL'i alırız. Birçok şey yapacağız driver metoduyla. Konsolu da bir şeyleri yazdırarak görmek için kullanırız. Yazdırdıkça daha net anlaşılacaktır diye düşünüyorum. String'e atıyoruz bunu. Amazon. Sayfa başlığını nasıl alıyoruz? Get title ile. Şimdi bunu konsola yazdıralım. Title'ı alıp almadığını görelim. Sayfanın URL'ini konsola yazdırınız. Driver.get current URL. Bu metot kullanılarak sayfanın URL'ini alırsınız. Şimdi hepsi burada sayfasına gidelim. Aynı şekilde sayfa başlığını konsola yazdıralım. Driver.getTitle. Sayfanın URL'ini konsola yazdırınız. Get current URL'i kullanıyoruz yine. Buradaki butonu tıklayarak testinizi çalıştırabilirsiniz. Bunu çalıştıralım. İlgili sayfaya gitsin. Konsolda da title'ımızı ve URL'imizi görelim.
Amazon'a gitti. Amazon.com title'ı. İlgili URL'i www.amazon.com. Hepsiburada'nın sayfa başlığı. Türkiye'nin en büyük online alışveriş sitesi. URL'i de bu şekilde. Şimdi ikinci class'ımıza geçelim. Bu metotları yükleme kısmı aynı şekilde olacak. Bu yüzden buradan kopyalıyorum hemen. Amazon sayfasına gidelim. Sayfa başlığını yazdıralım tekrardan. Bir sonrakinde sayfa başlığının Amazon'un içerdiğini test edin diyor. Bunu bir değişkene atayalım. Onun sayesinde de içerip içermediğini görelim. Sayfa başlığının Amazon içerdiğini test edin. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Actual title dot contains. Buraya da Amazon yazıyoruz. Amazon kelimesini içeriyorsa true dön, içermiyorsa false dön. Bu anlama geliyor. Sayfa adresinin URL'ini yazdırın. Driver.getCurrentURL. Aynı şekilde yine contains metodu ile bunu görebiliriz. Sayfa handle değerini yazdırın. Bu bir pencereden başka bir pencereye geçerken kullandığımız bir metot. Buna da değinelim. Driver.getWindowHandle. Sayfa HTML kodlarında gateway kelimesi geçtiğini test edin. Buraya bir if atacağız. Driver.getPageSource. Bu kaynak kodlarını almamızı sağlar. Nokta contains içeriyorsa demek. Gateway. Eğer bunu içeriyorsa true dönerse if'in içine girer. Eğer içermiyorsa içine girmez. Şu şekilde bunu anlayabiliriz. Buraya bir else koyalım. Eğer yer almıyorsa failed diyerek testin geçip geçmediğini anlayalım. Sayfayı kapatın kısmı da driver close ile kapatabilirsiniz. Şimdi çalıştıralım. Buradaki testlerimizi değerlendirmiş olalım. Sayfa başlığı amazon.com. Buradaki iki kısmımız Amazon içerdiğini test edin. URL'i yazdırın. Hani URL'in içinde Amazon içerdiğini test edin. İkisi true dönmüş. Bu sayfanın handle değeri. En alttaki kısım HTML kodlarında gateway kelimesi geçtiğini test edin. Bu failed dönmüş. Demek ki gateway kelimesi geçmiyormuş içinde. Bir sonraki class'a geçelim. Öncelikle web driver'ımızı oluşturmamız gerekiyor. Ardından YouTube ana sayfasına gidelim. Burada navigate metotlarını kullanacağız. Bu yüzden ilgili sitenin URL'ine giderken get metodu değil, navigate'den yararlanacağız. Navigate.to diyeceğiz. URL URL yazıyor veya string URL, ikisini de kullanabilirsiniz. Şimdi YouTube'un adresini verelim. Şimdi arkadaşlar, bu işlemler çok hızlı olduğu için bir 3 saniyelik bir bekleme koyalım. Aralardaki geçişleri rahat görelim. Amazon sayfasına gidelim burada. Yine aynı şekilde gideceğiz. Driver navigate nokta to diyeceğiz. Amazon'un URL'ini verelim. Tekrar YouTube sayfasına dönelim. Geri dönme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Driver nokta navigate nokta back. Back ile bir önceki sayfamıza geri döndük. Yeniden Amazon sayfasına gidelim. Şimdi geri geldik. İleri gitmemiz gerekiyor. İlk olarak YouTube'dayız. YouTube'dan Amazon'a gittik. Amazon'dan geri geldik YouTube'a. YouTube'dan Amazon'a geri dönüyoruz.
Navigate nokta forward diyeceğiz. Bu sayede ileri geri yapabilirsiniz sayfalarınızın arasında. Şimdi sayfayı yenileyelim. Bazen sayfayı yenilemeniz gerekebilir. Örneğin mail kutunuzun içini kontrol ettiğinizi varsayalım. Mailin gelip gelmediğini sayfayı yenileyerek kontrol edebilirsiniz. Birkaç yenilemeden sonra mail düşüyor. O tarz durumlarda bu işlem kullanılıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Driver navigate dot refresh diyeceğiz. Tüm sayfaları kapatalım. Driver close dediğimizde driver'ı kapatırız ama sayfalarınız açık kalır. Driver quit dediğinizde aynı zamanda sayfalarınız da kapanır. Gelin bunu kontrol edelim. Önce YouTube'a gitti. Buradan Amazon'a gitti. Geri gelmesini bekliyoruz. YouTube'a döndü. Amazon'a geri gitti. Evet, gördüğünüz gibi sayfaları kapattı. Navigate metotları da bu şekilde çalışıyor. Şimdi manage metotlarına bakalım. Aynı şekilde driver'ımızı oluşturmamız lazım. Hepsiburada sayfasına gideceğiz ilk olarak. Driver nokta get diyoruz. İçine URL'i vermemiz gerekiyor. Sayfanın konumunu ve boyutlarını yazdırın. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Aynı zamanda konsolda da yazalım. Bunu da görmüş olalım. Sayfanın konumu driver nokta manage nokta window pencere nokta get position. Bu şekilde konumunu alabiliriz. Şimdi ölçülerini alalım. Yine driver nokta manage nokta window nokta get size. Bu şekilde de ölçüsünü alabilirsiniz. Sayfayı simge durumuna getirin. Driver nokta manage nokta window. Bu tarz işlemlere hep window üzerinden ulaşırız. Nokta minimize diyeceğiz. Simge durumuna getirdik. Simge durumunda 3 saniye bekleyip sayfayı maximize yapın. Sayfanın konumunu ve boyutlarını maximize durumunda yazdırın. Tabi öncelikle sayfayı bir büyütelim. Manage nokta window nokta maximize diyeceğiz. Şimdi bunları yazdıralım. Sayfayı full screen yapın. Driver nokta manage nokta window nokta full screen. Aralara bekleme atıyorum çünkü çok hızlı gerçekleştiği için görebilmemiz adına. Sayfanın konumunu ve boyutlarını full screen durumunda yazdırın. Son olarak maximize yapalım ve sayfamızı kapatalım. Driver nokta close diyoruz. Hepsiburada'ya gitti. Şu an aşağı indi. Tekrardan yukarı çıktı. Maximize oldu. Full screen oldu. Maximize oldu ve şu an kapandı. Sayfanın konum ve boyutundan da bunu görebiliriz. İlk olarak bu boyutlarda açıldı. Sonrasında maximize yaptık. Boyutları büyüdü. Ardından full screen yaptık. Sayfanın konumu ve boyutu. Bu şekilde de sayfalarınızı büyütebilir, aşağı alabilir veya full screen yapabilirsiniz. Son class'ımızın testlerini yazalım.
Arkadaşlar, burada birkaç bir şey eklemek istiyorum. Şimdi sayfanın girişinde bir bekleme koymamız ve sayfayı maximize yapmamız gerekir. Bunu da şundan dolayı yapıyoruz. Site geç açılabilir. Orada internetle alakalı bir yavaşlama olabilir veya site yüklenirken elementlerin hepsi yüklenemeyebilir. Biraz beklemelisiniz ki elementleri görebilmeliyiz. Beklemeler her zaman önemlidir. Çünkü elementlerin oluşması, görünür hale gelmesi gerekir. Maximize kısmı nedir derseniz sayfayı en büyük hale getiriyorsunuz ki elementlerinin görünür olmasını sağlıyorsunuz yine. Diğer türlü küçük olduğunda, orada element görünür olmadığında gidip tıklayamayız. Genellikle bu işlemi driver oluşturduğumuzda testimizi yapmaya başlamadan hemen önce gerçekleştiririz. Driver.manage window.maximize. Şimdi bekleme koyalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Driver.manage. Burada bir timeout diyeceğiz. Implicitly wait. İçine de bir süre vermemizi istiyor. Duration dot of seconds diyeceğiz. İçine de kaç saniye vermek istediğinizi soruyor. Bu zorunlu bir bekleme değildir. Sadece sayfadaki tüm elementlerin oluşmasını bekler. Şimdi testimizi yazmaya başlayabiliriz. Hepsiburada sayfasına gidiniz. Driver.get Hepsiburada'nın URL'ini vereceğiz. Sayfa başlığının hepsi burada olduğunu test edelim. Değişken isimlerini İngilizce verin lütfen. Yazılım dili İngilizce, bu yüzden birçok firmada değişken isimleri İngilizce yazılır. Sayfa başlığında hepsi burada yazısını içerip içermediğini kontrol edeceğiz. Yine bir if'e ihtiyacımız var. Actual title dot contains expected title. Eğer bunu içeriyorsa konsola yazdıralım. Testimiz geçti. İçermiyorsa testimiz başarısız oldu. Buradan Facebook sayfasına gidiniz. Driver dot get diyoruz. İçine URL vereceğiz. Sayfa URL'inin Facebook içerdiğini test ediniz. Yine bir if'e ihtiyacımız var. Driver dot. Şimdi o sayfaya gittik. Facebook sayfasının içindeyiz. Get current URL ile ilgili sayfanın URL'ini alacağız. Mevcut olan URL'ini al dedik bu sayede. Nokta contains dedik. İçerip içermediğine bakacağız. Olumlu ise if'in içine girer. Olumsuzsa else kısmına gider. Hepsi burada sayfasına geri dönünüz. Bir önceki class'ımızda görmüştük driver. Bu işlemleri navigate ile yapıyorduk. Navigate dot back diyeceğiz. Bir önceki sayfaya geri döndü. Geri döndüğünüzü test ediniz. Actual title contains expected title. Sayfayı kapatınız. Driver.close dedik. Testimizi çalıştıralım.
İlk olarak Hepsiburada'ya gitti. Başlığında Hepsiburada yazısının olduğunu doğruladı. İlkinde test passed dedi. Ardından Facebook sayfasına gitti. URL'inde Facebook yazdığını doğruladı. Hepsiburada sayfasına geri döndü. Geri döndüğümüzü test ettik şu şekilde. Sonra da sayfayı kapattık. Bunlar biraz hızlı gerçekleşiyor. Thread.sleep atarak yavaşlatıp tam olarak ne olduğunu görebilirsiniz. Driver metotları bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.